Ali, Berk ve Cenk'in ceplerinde eşit miktarda para vardır. Bu üç arkadaş markette paralarının bir kısmını harcıyor. Ceplerinde kalan paraları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Ben şöyle yazayım. Ali, Berk ve Cenk şeklinde yazdım. Bunlar üç arkadaş ve aynı paralar var. Aynı para ne olsun? Atıyorum X olsun. X TL paraları var. Bu şekilde hepsinde X yazdım. Ali parasının tamamını harcamıştır. Yani harcanan miktar neymiş Ali için? X'miş. Hepsini harcadığı için buradan 0 kalacaktır. Berk'in harcadığı para Cenk'in cebinde kalan paranın 5 katıdır. Berk'in harcadığı parayı bilmiyorum. O yüzden ben buraya 5Y dersem Cenk'in cebinde kalan para da ne olması lazım? Y olması lazım. Berk'in cebinde kalan para Cenk'in cebinde kalan paranın 2 katıdır. Berk'in cebinde kalan para Cenk'in cebinde kalan paranın 2 katı olduğuna göre bunu da 2y'ye eşitliyorum. Burada denklem elde ettim. Yani x'i y türünden yazabilirim. X eşittir 7y şeklinde yazdım. Yani hepsinin 7y TL parası vardı. Toplam kaç paraları vardı? 3x artı diyorum 3x, yani y, x yerine de 7y yazarsam 21y TL paraları vardı. Ne kadarını harcamış? Birisi x, birisi 5y, birisini bilmiyorum ama y TL parası kaldığına göre ve x de 7y olduğuna göre 6y harcamıştır diyebiliriz. Burayı da topladığımız zaman 11y artı x, x de 7y olduğuna göre 18y'dir diyebiliriz. 18y harcanan tamamı ne kadardı? Harcanan tamamı da ne kadardı? 21y'ydi tamamı diyoruz. Yüzdelik olarak sorduğu için ne yapmamız lazım? 18 bölü 21 yazmamız lazım. 18 bölü 21 çarpı 100 yapıyoruz ve yüzde olarak buluyoruz. 18 ile 21'i sadeleştirdim. 3'e böldüm. Buraya 6, buraya 7 yazdım. 100 ile çarptığım zaman da 600 bölü 7 olarak yüzde olarak bulmuş oldum. Cevabım nedir? D seçeneğidir.